Evet, merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü konumuz neydi? Bugünkü konumuz dünyanın en rahatlatıcı parçalama videoları. Evet, bunun için şu anda başlamak üzereyiz ve başlayacağız. Burada gördüğünüz gibi evet Emir, ben de babası Hasan.
Emir adım. Hasan.
Evet, tanıştığımıza herkes de çok memnun olduk. Ve şimdi videomuza başlamadan önce Emir'e soruyoruz. Bu parçalama videolarını seviyor musun?
Evet.
Çok rahatlatıcı geliyor değil mi babacığım?
Evet.
Harika, o kadar rahatlıyoruz ki inanılmaz. Yani insanı kendinden geçiriyor bu videolar. Evet, şimdi başladık arkadaşlar bu videolardan. Evet, eğer talep gelirse, beğenilirse çekmeye devam edeceğiz.
El. Aa, el gitti.
O ne be?
El.
Babacım bu ne attı?
G.
Raket. Bak leğeni atıyor şimdi. Leğene. Bu ne leğeni? Bu bildiğin slime.
Slime mi?
Evet, bu slime değil mi babacım? Jöle gibi, jel gibi bu. Şimdi ne bu? Bu ne? Ha, bu da hayır, bu da oynama şeyi, hamuru.
Peynir.
Bu şampuan. O kolalara bak. Kolalar gidiyor. Harika. İnanılmaz. Evet arkadaşlar.
Like atın.
Evet, like atmayı tabii ki unutmayın. Ve bu tür, evet, kalpte atın Emir'e.
Beğenin bir de. Kalp atın.
Evet, karpuza.
Aa, bakın karpuz.
Evet, GoPro'da nasıl çekiyor orada, harika.
Baba biz de yap diyelim karpuz.
Babacım bu nasıl bir karpuz? İçinden hiç kırmızılık çıkmadı. Komple bembeyaz. Aha, o şimdi saati atıyor. Aa, babacım her şeyi parçalıyor bu parçalama makinesi ya.
Bu en az adam parçalar.
Evet. Evet babacım. Aha, şimdi de ne attı?
Bir evet.
Klavye. Bilgisayarın klavyesini attı. Görüyorsun değil mi?
Ya çok çok para değil mi?
Ya aslında bunlar bozulmuş da olabilir. Bozukları da atıyor olabilir ama oyuncakları atıyor. Her şeyi atıyor, parçalıyor adam. Aa, balonları attı.
Bunlar talışık.
Evet ya. İlginç. <laughs>
Aa,
Evet arkadaşlar, çok ilginç, çok rahatlatıcı ya.
ben bunu biliyorum. Bak böyle havuzda bu.
Bak, ah, eski cep telefonlarını attı. Babacığım sen bunları izleyince çok rahatlıyor musun?
Evet.
Ne kadar?
Çok.
Çok rahatlatıcı değil mi? Evet.
Oo, iki tane attı.
Evet Emir, arkadaşlar bu videoları çok izliyor.
Neden böyle bulurlar?
Bu çok izlediği videolardan sizinle paylaşmak istedik. Adama bak, iPhone'ları attı. Sıfır gıcır gıcır iPhone'ları attı. Yani evet.
Tarakları bir de.
Bu ne? Ha, bu da böyle telli melli bir şey. Şimdi evet, şeker attı. Şekerleri parçalıyor. Red Bull'u parçaladı. Evet, oh, çakmaklara bak, çok tehlikeli ya.
Paklattı.
Babacım bunu attığın zaman gözünün içine girebilir. Arkadaşlar bunları kesinlikle denemeyin.
Gene slime.
Bu da slime değil mi? Karpuz slime. Arkadaşlar bu tür şeyleri denemeyin. Çünkü parçalanırken bakın o kıymıklar, o parçalar gözünüze gelebilir.
Evet, yalan söylemiyoruz.
Çok tehlikeli. Evet, çok tehlikeli arkadaşlar. İnanın çok tehlikeli.
Arkadaşlar.
<coughs> Pardon.
<laughs> Hep beraber deyin.
Evet, bunlar da evet hep beraber. Pimpon topunu gördük. Evet, şimdi içecekleri.
Baba değil mi sonra şey çekeceğiz, yumurta oyunu çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, bundan sonra yumurta oyunu çekeceğiz. Tekrar gang yapacak. Gangster olmak istiyor arkadaş. Devamlı savaş oyunlarını seviyor. Araba oyunları da çekeceğiz. Harika online yeni bir site bulduk. O sitede mükemmel oyunlar var arkadaşlar.
Aa, kraker gitti.
Sizlerle paylaşacağız.
Baba krakerdi o.
Kraker mi? Şimdi bunlar top.
Top değildi o.
Aa, plastik adam.
Aa, ben bunu çok seviyorum.
Batman. Bir de bir Armstrong muydu ne var? Böyle kollarını uzatıyorsunuz. Böyle uzuyor falan.
Peki.
Evet.
Peki.
Ha, şimdi bu ne? Bu da bak. Bu da bu slime gibi, jöle gibi bir şey. Oyuncak atıyor. Evet, oyuncaklar parçalanıyor. Adam ne var ne yok parçalıyor arkadaş. Evet. Sen rahatlıyor musun babacığım bu videoyu izlerken?
Evet.
Çok rahatlatıcı bir video. Yani o kadar rahatlatıyor ki inanılmaz.
El. Bu el.
O kadar hafifim şimdi yudum gibi direkt uzaya doğru hafiflikten uçacağız.
Baba el gitti.
Eli gördüm babacığım. Bu da balon.
Bu gerçek el değil.
Balon mu jel mi? Babacığım bu ne? Bu da slime.
Baba bu gerçek değil. O ne biliyor musun?
Evet, ne bu?
Böyle insanlar kaldırıyor bak şimdi böyle. Eline takıyorsun onu.
Evet.
Sanki sanıyor ki başka el geldi.
Uy.
Başka el.
Aa, örümcek adamlara bak, örümcek adamlara.
Oh my god.
Oh my god.
<laughs> God, God.
<laughs> Oh my god. God.
Oh my god. Yani God değil.
Hayır, sen çocukken öyle diyordun ya, oh my god diye. Onu diyorum ben de babacım.
Oh my god.
Oh my god.
Oh my god.
Oh my god diyemiyordun, oh my god diyordun. Sonra tabii ki artık dilin dönmeye başladı, oh my god diyorsun.
Oh my god.
Fantaları patlatıyor.
Aa onlar ne?
Evet arkadaşlar, çok ilginç. Armstrong, şuna bak.
Ha ben bunu çok seviyorum.
Uzayan adam.
Ben bunu çok seviyorum.
Uzayan adam. Uzayan adam.
Ellerini parçaladı.
Evet.
Ha bunlar ne biliyor musun?
Evet arkadaşlar, bu kanalın linkini vereceğiz size açıklama kısmında. İsterseniz bu kanala da abone olup izleyebilirsiniz.
Bu ne biliyor musun baba? Kartondan böyle bir öcü çıkıyor, böyle ölüyor. Şu işte bu. Aa,
Oo, bu ne lan, tablet gitti.
işte şu. Martin bu. Pagin.
Şekeri.
Aa, lollipoplar da gitti.
Hayır, bu Amerikan şekeri.
Of of of, jelin içinde kolalar gitti.
Baba, bu ne biliyor musun? Bu Amerikan şekeri.
Amerikan şekeri mi? Bu ne?
Bunlar da afatyon.
<laughs> Ah legolar gitti.
Afatyon.
Legoları attı.
Afatyon onlar.
Evet babacım.
Afatyonlar çok kötü bir şey.
Aa bu da jel, kola, kolanın jeli. Kola içine doldurmuşlar, jel yapmışlar.
Ama bak böyle fashion.
Ne kadar ilginç. Ne kadar böyle enteresan bir video ya.
He, bu da Amerikan şekeri. He bak bu da Sanford.
Evet, bu ne? Babacım bu ne biliyor musun? Bildiğin lastiği top haline getirmişler lastiği.
Bu ne biliyor musun?
Aa, bunlar da ne?
Bak bunlar böyle oyuncakta böyle
Ha işte bak, gerçek karpuz böyle olur. Ah, makarnayı attı, çubuk makarnasını.
böyle bir sıkıyorsun böyle hemen şişiyor onlar.
Allah Allah.
Böyle pat diye.
Bu ne? Ah bilye.
Slime son bile. O da şeker böyle. Amerikan şekeri böyle herkesi korkutuyor.
Aa, bu da ne biliyor musun babacığım? Bu perde, korniş perdeleri asıyorlar ya.
Evet.
O.
Bildin mi?
Bizim değil tabii ki. Bizimki Amerika'ya gitmedi. Ve biz böyle bir işe babacığım, evet.
Aa, bu ne biliyor musun? Çilek. Karpuz.
Karpuz. Ama tabii plastik karpuz.
Bu ne?
Abi her şeyi atıyor.
Aa, drone.
Aa drone. Drone gitti. Güzelim drone gitti. Güzelim drone gitti. Allah. Babacığım.
Bu ne biliyor musun? Hadi gel.
Evet. Babacığım baksana neler atıyor yani. İnanılmaz.
Bu ne? Bu ne biliyor musun?
Ne oğlum?
Abraham Kentu.
Ha bu da şeydi, ne onun adı? Dürbün gitti. Evet, içi komple bilyeli oyuncak. Aa, bu olaya bak, olaya olaya. Bütün kolalar, fantalar parçaladı gitti arkadaş ya. İnanılmaz. Aa bu da oyuncak, bu halka şey atıyorsunuz ya böyle. E bu ne? Balon.
Balon değil bunlar, yılan. Balon yılan.
Babacım bildiğin jöle gibi, jel gibi bir şey bu.
Hayır, bunlar apatyona.
Allah Allah.
Bunlar apatyona.
Bunlar aa ele bak, gerçek gibi yapmış babacım bak. Halloween mı? Neydi bu? Aha el gitti. El gitti. Halloween içinden el gitti. Aynı gerçekçi olmuş yani. Harika yapmışlar değil mi babacım? Ah kabak da gitti.
O gerçek değil.
Bizim kabak. Halloween da gitti. Ah oyuncaklara bak. O güzelim oyuncaklar da gidiyor. Buyur.
Bu senin değil ki. Bunlar çocuklar için.
Babacım da işte senin için düşünüyorum. Ben de zaten artık oyuncak oynayacak yaşta değiliz yani. Aa bilgisayara bak. Of laptopa bak, laptopa.
O benim keşke olsaydı. Adam neden vermiyor bana?
Adam ver bir gün bana öyle bir bilgisayar.
Olaya bak. Ama babacığım bu da eski bilgisayardır. Yani eskimiş bilgisayar.
Neden bu
Bu makina bunu götüremiyor. Makina baksana babacığım götürüyor da zorlandı biraz sanki.
götürüyor? Bak götürüyor.
Ama vallahi parçaladı.
Durdu.
Bak bir daha geri aldı. Şimdi bir daha ileri alacak. Biraz da arkadan temizliyor. Çünkü sıkışma yapıyor makinenin içinde babacığım.
Bak gitti.
Evet gitti biraz. Evet.
Sıkıta.
Az bir şey kaldı. O da gidiyor. Evet arkadaşlar, bu parçalama rahatlatıcı.
Çok aç abi. Ha ben bunu biliyorum, bu akatyon balon balığı.
Babacığım bu solucan gibi bir şey ya.
Hava baba benim dediğim apatkon balığı.
Evet. Babacığım bildiğin solucan gibi bir şey. Arkadaşlar tamam babacığım, bu videomuzu burada sonlandıralım.
Apatkon balığı.
Çünkü bunun sonu yok. Arkadaşlar bu kanalın linkini açıklama kısmında atacağım. Merak edip izlemek isteyen arkadaşlar gerçekten çok izleniyor.
Aa.
Rahatlatıcı parçalama videoları, rahatlatıcı parçalama videoları, rahatlatıcı parçalama videoları.
Demir attı. Demir attı.
Evet babacığım, bu videoları Emir zaten devamlı izliyor ve çok beğenerek izliyor. Tabi ilginç geliyor. Rahatlıyor bunları izlerken.
Topu attı bir de arkadaş.
Ah ele bak, buyur. Evet arkadaşlar, bu videomuzu burada sonlandırıyoruz. Eğer bu tür videoları istiyorsanız beğenini atmayı unutmayın. Yorum da yapın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Saygı ve sevgilerimizle. Evet, oyun videolarına geçiyoruz. Şimdi görüşmek üzere. Bay bay.